Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni çıkacak mobil tır oyunundan yeni görüntüler var, yeni ee, görseller var. Bunları şimdi beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Müthiş bir e, görüntü gerçekten. Hani buradan bakıldığı zaman e, oyunun içeriğini tabii ki az çok biliyoruz fakat görseller ve videolar dahilinde biliyoruz. Yani tam olarak ilerisini bilmiyoruz çünkü en iyisini anlayacağımız şekil nedir biliyor musunuz? Bizim kendi oynadığımız zamandır. Biz görseller dahilinde ve videolar dahilinde yorumlarımızı yapıyoruz. Yani sizin gördüklerinizi biz de görüyoruz ve bunun yorumunu yapıyoruz. Şu andaki görselde görmüş olduğunuz gibi müthiş kaliteli bir e, Actros var. Yakın zamanda gelecek olan mobil tır oyunundaki e, bir tane tır olan e, Actros görmüş olduğunuz gibi hem içi hem de dışı çekilmiş arkadaşlar. İki tane görüntü şeklinde paylaşılmış ve e, oyunda olacak tırların başında geliyor zaten bu da. Volvo falan da vardı. Zaten onları da paylaşmıştım sizlerle. Bir filoda e, böyle görsel paylaşılmıştı. üç dört tane tır yan yana, Scania, Volvo, işte Actros. Onlardan bir tanesi de Actros, görmüş olduğunuz gibi. Yolda giderken bir fotoğrafı kaydedilmiş. Gerçekten iç aydınlatmaya falan bakıldığı zaman kaliteli duruyor arkadaşlar. Ve dışını gördüğümüz zaman da e, bir hayli güzel duruyor. Oyunun çıkış e, tarihi hakkında maalesef şu anda net bir bilgi yok. Şu anda çalışmaları sürüyor. Hala oyunun üzerinde çalışıyorlar. Ama umarım bir an önce çıkar da şu oyunu oynarız. Gerçekten benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok kaliteli duruyor ya. Harbiden e, şey de öyleydi. Truckers var ya, o da öyleydi. Gerçekten böyle güzel videolar, görseller paylaşıldı paylaşıldı. Sonra oyun bir çıktı abi. Bomba olmuş bildiğiniz oyun ya. Oyun bu kadar kaliteli olur mu ya? Bu da öyle bir şey olacaktır. yüzde doksan dokuz ihtimalle e, görseller ve gerçi bunun videosunu hiç yayınlamadık. Bunun videosu daha şu anda yayınlanmadı arkadaşlar. Sadece görseller dahilinde konuşabiliyoruz. Gerçekten sağlam duruyor abi. Gerçekten kaliteli duruyor. Eğer görsellerdeki gibi çok sağlam çıkarsa yaşadık. Ben size söyleyeyim. Mobilde gerçekten sağlam bir oyun daha eklenmiş oluyor arkadaşlar. Bu da bizim işimize gelir tabii ki.